إنا نسألك إيمانا كاملا. اللهم إنا نسألك يقينا صادقا. اللهم إنا نسألك توبة نصوحا. اللهم إنا نسألك علوما نافعا. اللهم إنا نسألك عملا صالحا مقبولا. اللهم إنا نسألك قلبا خاشعا سليما. اللهم إنا نسألك قلبا خاشعا سليما. اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا شاكرا. اللهم إنا نسألك رزقا حلالا طيبا. اللهم إنا نسألك أولادا عالما صالحا. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجر آباءنا من النار. اللهم أجر أمهاتنا من النار. اللهم أجر إخواننا من النار. اللهم أجر إخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم أجرني وأجرنا من النار بعفوك وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار، يا كريم يا ستار، بحرمة حبيبك المختار محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Cenaze namazına hazır olan muhterem cemaat.
Nasıl hürmet ediyor muyum? Abi konuşmayı çekmeyeceğim mi? Namaza durmuyor. Namazda durmayacak. Önce konuşma yapacak.
Ben soluna gelince ben de şeyden sandım.
Gel burada abi, gel sen de
Protokolden sandım.
Kıymetli hazirun, muhterem kardeşlerim, cenaze namazı için saf düzeni alalım. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, ihsanı hepimizin üzerine olsun. Özellikle musalla taşlarında bulunan ahiret yolcuları, merhum Abdullah Beyefendinin, merhum Mümin Beyefendinin üzerine olsun. Cami içerisindeki cemaatimiz de bizleri bekliyor. Dışarıdaki cemaat için bir adım geri çıkalım lütfen, istirham ediyoruz.
Hemen medya mensupları kardeşimize biraz geri çıksınlar ki huzurlu bir namaz kılalım. Sizlerden istirham ediyoruz. Cenaze namazını hep beraberce bir hatırlayalım. Cenaze namazı kıyam ve dört tekbirle eda edilir. İlk tekbiri aldıktan sonra Sübhanekallahümme'yi ve Celle Senâük ile beraber okuyoruz. İkinci tekbiri alıyoruz. Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbiri alıyoruz. Cenaze duasını ezberinde olmayanlar Fatiha suresini veya bildiği bir duayı okuyor. Dördüncü tekbiri alıyoruz. Hep beraberce imam eşliğinde inşallah cenaze namazlarını eda etmiş olacağız. Şimdi saflarımızı yeniden gözden geçirelim. Hep beraberce cenaze namazları için niyet ediyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için namaza.